Hanımlar beyler, günün son yarışmacısıyla beraberiz. Erhan Bey, tekrar hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Ee, ailemle vakit geçirmeye çalışıyorum. Eğitimciyim.
Ya
Eğitim teknolojileri üzerine çalışmalar yapıyoruz.
eğitim teknolojileri mesela.
Evet. Ee, ders dışı, hatta ders içi eğitim materyalleri diyebilirim. Zeka oyunları, robotik setler, bilim setleri.
Aa, falan üretiyorsunuz.
Evet, hem geliştiriyoruz, hem üretiyoruz, hem de sahaya sunuyoruz.
Hmm. Bu özel bir şirket mi?
Evet, aslında e, dernek boyutu da var, bir S T K boyutu da var.
Hı hı.
Orayla ilk başlamış olduk. Daha sonra ticarileştirmiş olduk.
Sonra buna dönüştü. Harika. Çok tebrik ederim. Ne kadar güzel bir şey yapıyormuşsunuz.
Teşekkür ederim.
Peki iş dışında ne yapıyorsunuz?
Teşekkür ederim. Ee, iş dışında ailemle vakit geçirmeye çalışıyorum genelde.
Çok güzel.
Ee, yedi yaşında bir oğlum var.
yedi yaşında bir oğlunuz var.
Evet, Ahmet.
Ahmet.
Bir de yedi aylık bir kızımız var.
Aa!
Evet.
Ay Allah bağışlasın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Onun adı ne?
Ferhan.
Ferhan.
Evet.
Allah bağışlasın. Peki onlarla vakit geçirince e, bitti zaman zaten. Ne yapacaksınız?
Evet, anca yetiyor zaten.
yedi aylık bir tanesi.
Evet.
E peki kelimelerle aranız nasıl?
İyi olduğunu düşünüyorum ama e, televizyonun karşısıyla burası arasındaki farkı birazdan göreceğiz.
Evet. Tabii tabii yani o ben normalini soruyorum zaten.
İyidir.
Yalnız geldiniz.
Evet, yalnız geldim.
Selam göndermek istediğiniz kimse var mı?
Tabii ki öncelikle aileme, sonra anne babama ve iki tane de arkadaşım var. Özellikle onlara, Nadir ve Murat e, ısrarla bekliyorlardı. Onlara da buradan selam göndereyim.
Çok zarifsiniz Erhan Bey. Sevgili izleyenler, biz de Ferhan'la Ahmet başta olmak üzere bütün ismi geçenlere selam gönderiyoruz. Şimdi Erhan Bey, e, aslında geçeceğimiz puan altı bin dört yüz biliyorsunuz.
Hı hı.
E, elimizde otuz dört harf var bunu geçmek için.
Hı hı.
E, aslında olur yani. Neden olmasın diye diye üç yarışmacı heder oldu ya. <laughs> Yani neden öyle oldu hiç bilmiyorum ama. Bir şekilde bu bir şey oldu artık.
Evet.
Büşra Hanım arkadan kem gözüyle bir şey mi yapıyor, ne yapıyor? Bir şey oluyor ya da kardeşi buradan.
Arkada bir şeyler dönüyor galiba.
Ha?
Arkada bir şeyler dönüyor galiba.
Yani artık bilmiyorum, tatlı da bir hanımefendi, hiç öyle taraklarda da bezi yokmuş gibi ama. Ama tabii şimdi ona kardeşler iş bölümü yapmış ya, belki kız kardeşindedir o <laughs> kem göz işi, onu da bilemiyoruz sevgili izleyenler. Ee, sakin olursak halledemeyeceğimiz gibi görünmüyor.
Kesinlikle.
Ee, siz zaten son yarışmacı olduğunuz için bir strateji düşünmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. otuz dört harfin tamamını da kullanabiliriz gerekirse.
Hı hı.
Ama mümkünse daha azını kullanalım.
Evet.
Ne yapalım, başlayalım mı?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Genellikle limon, sirke ve benzeri ürünlerde bulunan keskin tat.
Harf alayım.
A, a, al, alın hadi.
Maalesef.
Hiç maaleseflik bir şey yok. Limonun keskin tadı nedir? Limon sever misiniz?
Evet, severim aslında.
E tamam, ne yapar limon?
Ekşi.
Ekşi doğru cevap. Dört harflerle devam ediyoruz. Gök biliminden geliyor efendim. Fransızca kökenli özel isim. Gelsin bakalım.
Kızıl gezegen.
Mars.
Mars doğru cevap. Beş harflerdeyiz. Mastarla biten bir cevap istiyoruz. Bakalım. Sıvı maddeler için bir yerden başka bir yere doğru gitmek.
Harf alayım.
Aldık efendim bir tane. K.
Akmak.
Akmak doğru cevap. Beş harflerdeyiz hala. Arapça kökenli bir sözcük. Tek kelime, bakalım. İzleyicilerin kolayca görebilmeleri için genellikle yerden yüksek yapılan gösteri platformu.
Harf alayım.
Alın bir tane. İzleyiciler kolayca görsünler diye ne yapmışlar?
Sahne.
Sahne doğru cevap. Altı harflere geçtik. Hayvan biliminden geliyor. Nasıl aranız?
Nispeten iyi.
Nispeten iyi. Gelsin bakalım ne kadar iyiymiş. Aslan, kaplan, kurt, çakal gibi dişleri iyi gelişmiş hayvanların beslenme tarzları özelinde aldıkları ortak isim.
Harf alayım.
Aldık efendim. Birleşik kelime bu.
Etobur.
Etobur doğru cevap. Altı harfli yine istediğimiz cevap. Türkçe kökenli tek kelime. Bakalım soruya. Yumuşak çelikten yapılmış üzeri kalay kaplı ince saç.
Harf alayım.
Aldık. Çok basit düşünün. İnce saç. Yani
Teneke.
teneke doğru cevap. Yedi harflilerdeyiz. Yapım eki almış Türkçe kökenli bir sözcük. Bakalım sorusuna. Kumaşın bolluğunu azaltan sık ve küçük kıvrımlar verilerek dikilmiş olan giysi, çanta, perde gibi eşyaları niteleyen bir kelime.
Harf alayım.
Aldık efendim. G.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü. Perde. Biraz yardımcı olabilir.
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Ü.
Büzgülü.
Büzgülü doğru cevap. Büzgülü doğru cevabı ile yarışmanın tam ortasına yerleştik. iki bin dokuz yüz puanımız var. Şimdiye kadar sekiz harf kullandınız. Daha kullanabileceğiniz yirmi altı harf var Erhan Bey. iki dakika on dört saniyede süremiz var. Fena durumda değiliz. Siz de rahatsınız gibi görüyorum.
Tamam. Rahatlamaya başladım, evet.
Hadi çok şükür. O zaman bir devam edelim bakalım ne olacak. Efendim yedi harflerdeyiz hala. Yunanca kökenli bir sözcük. Bakalım nasıl geliyor. Yumurtanın kaynar suda kabuğuyla az pişirilmiş hali.
Rafadan. Rafadan.
Rafadan doğru cevap. sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir deyim. Gelsin bakalım. Layık olduğu kötü karşılığı almak veya bir başarı dolayısıyla ödüllendirilmek anlamlarına gelen bir tabir.
Ee, bulmak.
Değil. İki kelime.
Harf alayım.
Aldık efendim. Layık olduğu kötü karşılığı almak.
Hak etmek.
Hak etmek doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz yine. Yapım eki almış bir sözcük. Gelsin bakalım sorusu. Koltuk, kanepe gibi eşyalara kumaş kaplama işiyle uğraşan meslek erbabı.
Harf alayım.
Tabii. Ö. Koltuk, kanepe gibi eşyalara kumaş kaplıyor.
Harf alayım.
Ne diyoruz onlara? Hatta e, evde nokta noktaları değiştirelim deriz. E, efendim?
Döşekçi.
Ne?
Döşekçi.
Yok, o kısa kalır e, gibi bir şey.
Döşemeci. Döşemeci.
Döşemeci doğru cevap. Dokuz harflilere geçtik. İki kelime istediğimiz cevap. Allah aşkına sakin olun Erhan Bey. Laps diye gaza gelip butona basmayın.
Tamamdır.
Harfti bilmem neydi falan. Emin değilseniz sakın. Çünkü bir dakika yirmi saniyemiz var. Rahat rahat gideriz.
Tamamdır.
Efendim iki kelime istiyoruz. İlk dokuz harfli cevap olarak. Bakalım nasıl istiyoruz. Mecazen rakibi alt etmek için sinsice uygulanan taktiksel kandırmaca, hile.
İki kelime.
İki kelime.
Harf alayım.
Aldık efendim. Y.
Harf alayım.
Aldık efendim. Y. Yani bu yapay zekanın da algoritmasına gerçekten artık. Aynı harften iki tane varsa ikisini veriyor arka arkaya.
Oyun, oyun oynama, oyun yapma.
Ne? Gibi bir şey. O, yok.
Yok, özür.
Hayır, harf alın.
<clears throat> Harf alayım.
Aldık. O güzel yerden geldi. Alın alın harf alın. Var harfiniz.
Harf alayım.
Aldık efendim. Bir harf daha mı?
Harf alayım.
Aldık bir tane daha. Zıkkımın dibi ya.
Bildiğimiz yerden geldi. Bir harf daha alayım.
Evet. Bir tane daha aldık. Ha? Tamam artık durdurun.
Ayak oyu, ayak oyunu.
Ayak oyunu doğru cevap. Yine dokuz harfli istediğimiz cevap. İki harfli mastarla bitiyor. Ee, harf alacaksanız daha hızlı hızlı alın ki süre kalsın.
Tamam. Süre gidiyor, doğru.
Gelsin efendim. Mecaz olarak sıkıntı ve üzüntü içinde olmayacak bir işle uğraşma, didinme anlamına gelen bir söz.
Harf alayım.
Aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık.
Paralanma. Paralanma.
Paralanma doğru cevap. on harflilere geçtik. on saniyemiz var. Soru başına beş saniye.
Tamamdır.
Efendim ilk istediğimiz cevap iki kelime. Gelsin bakalım. İnsan gücünü aşan yüklerde devreye giren forklift, vinç, ekskavatör ve dozer gibi araçların genel adı.
Harf alayım, harf alayım, harf alayım.
Boşuna aldınız harfi. Forklift, vinç, ekskavatör ve dozer gibi araçların genel adı nedir Erhan Bey?
Ee,
İki kelime.
iş makinesi.
İş makinesi doğru cevap.
Son soru, yapım eki almış bir kelime, İtalyanca kökenli, gelsin bakalım nasıl geliyor. Siyasetle uğraşan kimse, siyasetçi.
Harf alayım.
Alamazsınız artık.
Aa, özür.
Hiç gerek yok.
<laughs>
Siyasetçi efendim.
Siyasetçi.
Siyasetçiler ne yapar?
Siyaset yapar.
Çok güzel konuştunuz. <laughs> Hayır.
Parlamenter mi?
Ee, biz siyasetle uğraşan insanlara ne deriz? Daha basit düşünün.
Bürokrat.
Değil. Daha basit düşünün.
Hmm.
Neyle uğraşırlar siyasetçiler efendim?
Yok, gelmedi.
Gelecek, sakin olun. Allah Allah.
Politikacı.
Yani gerçekten inanılır gibi değil ya. Vallahi Erhan Bey, yine bir taksici abiden yıllar önce öğrendiğim şeyi tekrar etmek istiyorum. Dayak bile kısmetle yeniyor sevgili izleyenler. Yani buradan döner mi ya?
Evet, yapacak bir şey yok.
Vallahi billahi. Ayağınız alıştı diyelim Erhan Bey.
Teşekkür ediyorum.
İnşallah tekrar karşılaşırız.
Güzeldi.
Harika gittik oraya kadar çünkü. Çok tebrik ediyorum. Vallahi bu sizin hak ettiğiniz puan değil.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Rica ederim. Hanımlar beyler, Erhan Bey'i alkışlarla yerine uğurlayacağız. Ve gün birincimiz Büşra Hanım yanımıza gelecek.